Türkmeneli Televizyonu'ndan merhabalar efendim, saygılar, sevgiler. Yeni bir gündem programıyla karşınızdayız, sizlerleyiz. Efendim bilindiği üzere gündemimiz e, yapılan seçimlerin sonuçları. E, bilindiği üzere on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bir seçim gerçekleşti. Tabii ki de yerel seçim ve yerel seçimlerinin sonuçları bugünkü gösterilere ulaştı. E, bunları tartışmak üzere bugün bizlerle birlikte stüdyoda konuğumuz Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Sayın Kahtan Vendavi bulunuyor. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim gündem belli, gösteriler var. Ee, gösterileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bilindiği üzere geçtiğimiz yıl e, bir seçim gerçekleşti ve bu seçimlerin sonucunda Türkmenler yine e, zulme uğradı maalesef. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her şeyden önce Türkmeneli kanalına çok teşekkür ederiz. Değerli halkımızdan sürekli bizleri beraber e, bir ekrana getirir. Tabii malumuzdur Kerkük'ün hassasiyeti ve özel olarak Kerkük'ün il seçimleri on sekiz seneydi gerçekleşmememişti. E, son seçimlerin neticesinden sonra bir takım toplantılar devam etti. Başbakanın riayetinde üstlendi bu anlaşmanın üzerine.
Hı hı.
Toplantılar yapıldı, bütün kütleler arasında görüşmeler yapıldı. Biz Irak Türkmen Cephesi ilk günlerden çözüm noktasını vermiştik. Her tarafı razı edecek bir şekilde. Orada dedik Kerkük'ün e, durumu içinde farklı kavmiyetler var. O bir illerden çok farklıdır. Dönüşümlü üçlü vali sistemini sunmuştuk hazır olarak Rü'yet Kerkük adında.
Hı hı.
E, bu görüşmelerin son günlerini bahsedeyim. Bütün cereyan edenleri konuşmayayım. Son günlerde iki noktaya kalmıştı. Birinci nokta Irak Türkmen Cephesi'nin projesi vardı. Onun K D P partisi destekledi.
Evet.
Arapların birçoku destekledi.
Hı hı.
Tek K Y B karşı çıkmıştı ona.
Evet.
On, K Y B'nin ilk günlerde hiçbir şey kabul etmedi. Tek bir e, kendisinden olması dört senelik istirdi.
Hı hı.
Son olarak resmi verdiği e, şartlarda iki dönüşümlü kabul etti. O da bəs Araplardan Kürtlerin arasında.
Doğru.
Biz e, Başbakan son olarak il meclislerden görüşmeler yaptı.
Hı.
Arapların yaptı, Türkmenlerden yaptı, Kürtlerden de yaptı. Biz e, son Başbakanın önerisini, görüşünü beklerken e, maalesef e, bir toplantı yapıldıktan sonra Kerkük'te Başbakanın çağrısına göre bütün il meclis üyeleri katıldı, ilk toplantını yaptı. Ve ilk toplantıda alınan karar e, bu görüşmeler devam eder, anlaşılana kadar ikinci toplantını yaparız.
Biz bunu beklerken maalesef Bağdat'ta Reşid Oteli'nde e, birçok tarafa haber vermeden, resmi olarak e, yollardan e, yapmadan e, K Y B tarafından üç Arap meclis üyesini e, onlardan anlaşarak bir hükümet ilan etti. Maalesef biz bu e, K Y B'nin yetkililerinden yirmi bir senedir burada bu memlekette, özel olarak Kerkük'te hep sıkıntılar gördük. Kerkük'ün emni vazından, Kerkük'ün ekonomi vazından, Kerkük'ün altyapı hizmetlerden bu memlekette çok şekilde hizmette sıkıntılarımız vardı, problemlerimiz var idi. Beklirdik ki bunlardan, bu hatalardan, bu eski siyasetten vazgeçip yeni bir siyasetten karşımıza çıksın.
Hı hı.
Ki çok defalarda siyasi yetkilileri, partideki üst düzey kadroları hep deyirlər biz Kerkük'te yeni sayfa açmak istiyoruz. Kerkük'te bütün kavmiyetlerden e, eski yaptığımız hatalar da yeni bir yol haritası çizerek ortaya çıkmak için. Biz bunu beklerken böyle bir şekilde yasa dışı bir hükümetin kurulması ve bu hükümette kanuna aykırı bir şekilde, kanun Irak'ın e, il meclisler için on üçüncü maddesindedir. Kerkük'te hükümet kurulmaz eğer ki her kavmiyet temsil edilmesi içinde.
Evet.
Kurulan hükümette Türkmenlara haber verilmeden, resmi bir şekilde davet edilmeden bir hükümet kuruldular Bağdat'ta. Bu hükümetin içinde Türkmen milletinin millet olarak seçtiğimiz Irak Türkmen Cephesi'ni temsilci olarak Irak Türkmen Cephesi'nden anlaşmadan, e, görüşmeden e, Arapların en kuvvetli kütlesi Tahalüf Arabi var, siyade şeyinden onlardan anlaşmadan, K D P'nin anlaşmadan dokuz üyeden anlaştığı bir hükümet kurdu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yani böylece e, kanuna uymadan gerçekleşti.
Kanuna uymadan bunun e, iki fakarası yasa dışıdır. Bir, e, kural olarak gereken toplantıya en büyük yaşta o da Rakan Said'ti, gerek onun tarafından davet edilsin.
Hı. Evet, yaş grubu başkanı olarak.
E, iki, kanun olarak farz edilir, bütün kavmiyetedir, sonuç her neyse, sonuç her neyse gereken bütün kavmiyetin razı olduğu bir şekilde bir hükümet kurulsun ortaya.
Evet.
Bu da yoktu ki içinde Türkmenler yoktu.
Hı hı.
Biz her zaman deyirik Kerkük'te o bir memleket gözünde bakmağın Kerkük'ün huzuru, istikrarı çok çok önemlidir.
Evet.
Kerkük'ün durumu meşakil tahammül etmez, sıkıntı tahammül etmez.
Hı hı.
Artık millet de müşkileden, sıkıntıdan bıkmış bir durumdadır. E, maalesef bu atılan ardım Kerkük için bir kara bulut ortaya getirdi.
Hı hı.
Kerkük'te huzursuzluk var. Türkmen milleti tamamen e, haklı olarak bu durumlar rahatsız. Arapların ağır kütleleri, diğerleri ağır şekilde tepki gösterilmektedir. Biz bu sıkıntıların çözmesi için aşama aşama başladık.
Hı hı. Evet.
Bir kanuni süreç başlattık. Anayasa Mahkemesi'ne şikayet bulduk.
Evet.
Dedik ki Irak'ın kanununda parlamentoda belə deyir. Bunlar belə yaptılar o zaman.
Hı hı. Evet.
İki, bu davet toplantıya reisisin büyük yaştaki davet etmeyip bir WhatsApp grubuna K Y B'nin bir üyesi davet atıptı. Gelin filan otelde toplantı var.
Doğru.
Biz bunun kanuni süreci Irak yargısına güvenirik, Irak'ın kazağına güvenirik. Temenni edirik Irak devleti bu süreci iyi değerlendirip Kerkük'ün huzurunu, istikrariyatını, bütün kavmiyatının e, lehinde olan bir kararları alsın. Onun yanında tabii ki bütün vatandaşlar da, vatandaşın da kendisine göre bir risale göstermek ister Bağdat'ta.
Hı hı.
İmajları var, mektupları var Bağdat'ta. O bütün kütlelere göstermek ister. Şu gün önce bir takım vatandaşlarımız çıkart, çıktılar tepki olarak vali binalığın önünde, ben onları da ziyaret ettim.
Evet.
Onların da bu durumdan rahatsız olduklarını dile getirdiler.
Hı hı. Evet.
Bugün biz Irak Türkmen Cephesi İl Başkanlığı ve bütün kütlelerimizden beraber, bizimle koalisyona giren partilerden beraber biz de devlet bize anayasada verdiği yetkinin dahilinde biz Bağdat'ta ister Cumhurbaşkanına, ister Başbakan'a, ister parlamentoya halkın içinden de bir mesajımız var.
Evet. Mesaj iletti. Evet.
Deyirik ki bu memlekette huzur, istikrar isterseniz gerekin buradaki milletin isteklerini yerine getirmekçi.
Hı hı.
Ve K Y B'ye de bir mesajımız var. Deyirik ki bakın ki bu millet huzursuzdur, istikrarsızlıktır. Sen gelip de bir hükümeti farz etmek zamanı kalmadı bu memlekette Türkmenlerin olarak, özel olarak.
Evet. Hı hı.
Biz bu yollara devam edeceğiz. Bağdat'tan Anayasa Mahkemesi'nden kararı bekliyoruz. O karar inşallah Kerkük halkının e, özel olarak da Türkmenlerin lehine olur.
Evet. Hı hı.
Tabii ki ondan da sonra bizim de millet olarak ve siyasi kurumlarımız, kurumlarımız, sivil toplum örgütlerimiz mutlaka ve mutlaka Kerkük içinde Türkmen milletinin menfaatine hangi ardım varsa biz o ardımların yanındayız inşallah.
Evet. Doğru. Peki Sayın Vendavi, bilindiği üzere yıllardan beri Türkmenler yine aynı sahnelerle karşı karşıya kalıyor ki maalesef e, bugün de e, onun bir ispatı. E, bundan sonraki süreçte Türkmenleri neler bekliyor? Yani bundan sonraki zamanlarda Türkmenler ne yapacak?
Ben çok açık, çok şeffaf, yani halkımla haz ederim iç içe konuşun.
Bu şehirde maalesef Irak'ın içerisinde Osmanlı Devleti'nin döneminden sonra bizleri bu topraklarda kimse sevmiyor bizi, kimse hoşlanmıyor bizden.
Hı hı. Peki sebebini de söyler misiniz?
Sebebi bizim işte Irak'ın içerisinde Irak Türkleri olduğumuz için bize farklı bir bakış var. Bu İngiliz döneminden, İngiliz döneminden bizleri Osmanlı döneminden kalanlardan görürler bize.
Hı hı.
Ki bilmirler ki biz Somali döneminden biz bu topraklarda yaşırıq. Osmanlı dönemi imparatoriyası bir dönemiydi Irak'ta ve bütün Türk dünyasının ve dünyanın e, üçte birini hükmeden bir e, imparatoriyaydı.
Hı hı.
O onlara hükmetti. Ondan da sonra biz kalmışık burada Irak'ı severek kalmışık.
Evet.
Biz Irak vatandaşıyıq. yüz senedir burada zulümler bize devam ediyor. Biz dedik ki iki bin üçten sonra inşallah o eski hükümetler bitti. Irak için demokratiye şiarı getirdiler. Yeni bir şey, herkes eşit hakkı var. Herkesin bu memlekette siyasi, teşri'i, tenfizi cihette temsil hakkı var.
Hı hı.
Ama maalesef bu hakların içinde tek, tek Türkmenler mahrum oldu.
Evet.
Şia hakkını aldı, Sünni hakkını aldı, Kürt hakkını aldı, Hristiyan kardeşlerimiz hakkını aldı. Tek hakkını almayan taraf Türkmen milletidir.
Hı hı.
Biz bunları necə çözərik?
Evet.
Bunların tek çözümü artık bizim birlik beraberlikten hiç başka yolumuz yoktur. Çünkü karşı taraf her zaman oyunlarında, komplolarında Türkmen arasında fitne çıkartmak, Türkmenleri bölmek, zayıf etmek, ardımları ne varsa onu atırlar. Netice olarak da isterler faydalansınlar Türkmen'in zayıf olmağından. Biz de dedik milletimize lütfen bizlerden beraber olun.
Hı hı.
Yeri geldi seçimlerde biz halkımıza sağ olsun Türkmeneli Uydu kanalı vesilesiyle her zaman seslenir.
Evet.
Lütfen herkes geçsin sandık başında. Bizim bunların da durmağımız için güçlü bir şekilde biz güçlü gitmeliyiz yani.
Hı hı.
Çünkü Irak'ta kalmayıp desin sana sen bu sen önemli değil ki sen iki sen üç sen dört sen hakkı verin. Ma'al ilim kanun olarak diri بغض النظر عن نتائج المترتبة في الانتخابات gerek Kerkük'te mütevazın bir hükümet kurulsun. Ama buna itiraf etmeli.
Peki katılım daha fazla olsaydı sonuç böyle olur muydu?
Mutlaka katılım fazla olsaydı, biz sayımız üç dört olsaydık Kerkük'te bu huzursuzluk olmazdı, bu istikrar olmaz, bu istikrarsızlık olmazdı. Başka taraflarda bu gibi yanlış yardımlara daha fazla cüret, gayret etmezdi. Biz onun içindir bu memlekette lütfen Türkmenler, Türkmenleri temsil eden kim varsa sahip çıkın. Seni bölmek için bir kayyıma kururlar bazı Türkmenleri Arap listeleri altında ki son seçimde gördük on yedi bin, on sekiz bin oyumuz yandı gitti.
Evet. Doğrudur.
Onun faydası kim oldu?
Hı.
Onun faydası sadece K Y B oldu. Çünkü o yanan seslerin neticesinde bir fazla sandalye kazandılar.
Hı hı.
Bugün o sandalyeni gelirler bizim üzerimize farz edirler, bir hükümet kururlar Türkmenleri dışlayarak.
Dünya bitmez, hayat bitmez. Bu seçim bitti, gelen seçimler var. Biz bu istihkaklarımızı, Bağdat'ta haklarımız gelir, Kerkük'te gelir. Bunların döndürmek yolların biz gücümüzü göstermeliyiz. Gelecek yıl parlament var. İki yıl sonrası bir de il seçimleri var.
Evet.
Onun için her vatandaşı ben her zaman demişim, o seçim kartı yanında o silahıdır. O memlekette şerefidir, namusudur, huzurunu tutmak için bu memlekette o her insanımızda olmalıdır. Biz inşallah bu gibi kararatlardan Türkmenleri ne zayıf edebilirler, ne bu memlekette hakkımızı çiğneyebilirler. Biz bu hakkımızı, ben halkımızı tatmin ederim, mutlaka alacağız. Her ne yoldan ise, her ne yoldan ise Türkmenler gerek en güçlü şekilde bu siyasi ortamda olacaktı. Tabii ki de yerimizde oturmaktan biz oldu bitti bu K Y B'nin kurduğu sistem ki sanki biz görev dilenirik özünden internette bir takım kağıtlarda eski Türkmenlerin görevi neyse onlarda bir kağıdı var.
Olmaz.
Efendim biz Türkmenlere yirmi sandalye verdi. Ya Türkmenlerin o zaten elindeydi o görevler.
Hı hı.
Bu Türkmenlerin yüzde on hakları değil Türkmen onun on katını hakkıdır.
Hı hı.
Sanki bir minnet edir. Ya Türkmenler de hitapları kalmasın vereceğim özen. Yok. Bizim için en önemli Kerkük. Huzuru, istikrarı ve aynı zamanda hiçbir şekilde Türkmen'i ikinci vatandaş, üçüncü seviyede vatandaş görmek hiç kimseye izin vermez.
Evet.
Arap'ın, Kürdün hakkı neyse bu memlekette Türkmen insanın da o hakkı var.
Türkmenin de hakkı olur.
Yoktu dünyanın hiçbir yerinde nokta koysalar, deseler Türkmen muhafız olmaz. E baba belki Türkmen'de çok iyi bir insan var, idari var bu memlekette idare eder.
Doğru.
Belki Türkmenlerde çok nezih, Allah'tan korkuyan, halal haramın bilen o insan var. Belki Türkmen'de bir iyi insan var, iyi projeler, her insana aynen gözle eşit bir şekilde bakar.
Doğru.
Sen bu kefaanı bu memlekete hizmetten niçin mahrum etsen? Ama maalesef zihniyetlerinde o kadar kötü planlar var, hiç bunları sormuyor.
Peki neden sürekli göz ardı ediliyor Türkmenler?
Yeter ki, yeter ki dir Türkmansan gelmesen bu yere.
Hı hı. Evet. Neden sürekli göz ardı ediliyor Türkmenler?
Tabii ki istese istemese bazı tarafların özel olarak K Y B'nin Kerkük'te farklı projesi var.
Hı hı.
K Y B yıllardır Kerkük'ü Irak'tan, Irak coğrafyasından kopartıp kuzey bölgenin kurdukları iklime bağlamak isterler.
Evet. Doğru.
Ama bunların da karşısında Türkmenler var, Türkmenler. Bu proje hiçbir şekilde gerçekleşmez eğer ki Türkmen milletinin Kerkük'ün konusunda ra'yi olmasa.
Evet.
Onun için biz Türkmenler iyi günden demişik. Kerkük'te Türkmen çoğunluğu olmasına rağmen ama yine direkt Irak'ın bir şehridir. Irak'ta kalacaktı. Ve aynı zamanda direkt ki herkes gelsin eşit bir şekilde idare etsin.
Hı hı.
Ama bunlar düşünürler ki bir dönem Saddam iki bin üçten sonra bu siyaseti yaptı.
Hı hı.
Gitti Cunub'dan Cunub'daki illerden çok sayıda Arapları getirdi.
Evet.
İstedi burada Türkmen kokusunu öldürsün, Arap çoğunluğunu yapsın.
Hı hı.
Fayda etmedi. iki bin üçten sonra Kürtler bir kere bunu yaptılar. Dediler fırsattı. Irak'ta istikrar siyasi yoktu, sıkıntı var filan var. Biz oldu bitti yapak Irak'ın üzerine. Gidelim Kürtleri getirelim bütün kuzey bölgeden.
Aynen.
Kimlik çıkardık özlerine, yasa dışı kimlik çıkardık, seçim kartı çıkardık özlerine. Olsun biz Kerkük'ü bir şekilde iklime bağlarız.
Hı hı.
Ve bunu yaptılar. Yüz binlerce insanları getirdiler, burada yerleştirdiler. Seçim kartı çıkarttılar. Kerkük'ün ahvalden kimlik çıkarttılar üzerine. Desinler bak işte Kerkük'te Kürtler çoktu, bunu isterler.
Evet.
Biz de dedik ki biz ispat ederiz burası bir Türkmen şehridir. Delil olarak, ispat olarak biz hiçbir siyaset yapmadık. Çünkü güvenirik memleket bizimdi. Bunu Arap yaptı, istedi Araplaştırsın özünü.
Hı hı.
Bunu Kürt yaptı, istedi Kürtleştirsin özünü.
Evet.
Eğer ki Arap istedi burası Arap bir şehridir, yapmazdı bunu.
Doğrudur.
Kürtler de bilseydi burası bir Kürt siyaset, Kürt dağıllığı bir yerde, bunu yapmazlar.
Hı hı.
Herkes bildi burası bir Türkmen yeridir. Onun için biz dedik bu siyasetlerden, bu oyunlardan bu memleketi meğer Türkmenlerin kanun üzerine yeriyasız.
Çok doğru.
Bu memlekette bu şekilde siyaset yerimez.
Evet.
Aynı zamanda biz bazı yerlerde değiller biz dördük bu beşik. Unudurlar ki Kerkük'ün seçim kütükleri zaten saxtadır.
Hı hı.
Biz bir kanuni süreçte belki vatandaşlarımız bizden sorurlar cephe ne yaptı? İşte bu seçimde tezvir oldu, bu seçim sicilli nakibinde tezvir var.
Hı hı.
İşte biz Anayasa Mahkemesi'ne şikayet ettik.
Hı hı.
Devletten bir karar kazandık.
Evet.
Artık Kerkük'te hiçbir seçim olmaz. Bu sicilli nakibin düzelmesi.
Hı hı.
Birkaç gün önce biz her zaman diyoruz, birkaç gün Kerkük'ün e, şubesine mufavvadiye Bağdat'tan kaime geldi. Dedi ki bu sekiz yüz nakip Kürt hem Kerkük'te pitakaları var, hem Erbil'de var, hem Süleymaniye'de var.
Doğru.
Bu isbattı ki Türkmenlerin dediğini.
Hı hı.
Aynen zamanda bu isbattı biz Kürt partilere dediğimiz kimse demesin bize ben beş almışım, o dört alıp, Türkmenler iki alıp. Seçim şartları aynen bir şekilde eşit değil. Sen bu sicilli pekle aynen zamanda Kerkük'ün intixabat dairesine sen saytarı edipsen, müdiri Kürttü, bütün manasıb ulyanı Kerkük'te büyük görevleri sen alıpsan eluda, bütün intixabatı Kerkük'te seçim işlerini bir parti tarafından, K Y B tarafından idare edilirsen ha utacaksan.
Evet. Hı hı. Doğru.
Onun için Irak devleti de bunu bildiği için parlamentonun kararında, yasasında dediği netice neyse gerek idare müşterek olsun Kerkük'te ki bunu K Y B yapmadı. İsteri Türkmenlerin bileğini bursun, zor da bunu yaptırsın.
Evet. Tamam. Bunu da yapamazlar.
Biz de dedik ki artık o dönemler bitti.
Hı hı.
Onu unutun.
Türkmen milleti hakkından geri adım atmaz.
Doğru.
Türkmen'in bugün Allah razı olsun herkesten teşekkür ederim. Engelli vatandaşımız oradaydı.
Aynen.
Yaşlımız oradaydı, gencimiz oradaydı, kadınımız oradaydı, gençlerimiz oradaydı.
Hı hı.
Bütün köylerimiz, Türkmen'in, bütün Türkmen köylerinden hepsi oradaydı.
Evet.
Tüm bölgelerden oradaydı. Herkes dedi bu zulmün karşısındayız.
Hı hı.
Kim düşünürse Türkmen milletinin hakkını <coughs> kerkleyecekse bunu unutsun.
Evet.
Biz bugün inzarımızı, ihtarımızı, mesajımızı verdik.
Ya.
İnşallah bundan da sonra diğer adımlarımız vardır.
Hı hı. Peki Anayasa Mahkemesi'ne şikayetlerde bulunuldu. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi tarafından gösteri de yapıldı. Bundan sonraki süreçte Türkmenlerin e, hakkı yerine getirilmediği takdirde gösterinin devamı olma ihtimali var mı Sayın Vendavi?
Kesinlikle bizim Irak devletinin anayasasında verilen bize hakların bütün yollarını başvuru yapacağız.
Hı hı.
Devlet demesin ki bizim ra'yimiz almadan hemen şey yaptı. Biz devlete resmi şikayetimizi verdik. Bütün Bağdat'taki karar mercilerine verdik. Beklerik.
Hı hı.
Ondan sonra biz çıkıp ben siyasetçi olarak halka çıksam desem Bağdat hakkı vermedi, millet susacak, susmayacaktı.
Hı hı.
Millet herkes artık hakkını bildi. Zulma karşısında necə durar bildi. Türkmen gençleri, Türkmen kadınları, bütün insanlarımız hakkı neyse bildi. Herkes duracak, zulmün karşısında duracaktı.
Hı hı.
Biz Muharrem aylarında yaşırıq. İmam Hüseyin'imizin zulmü neçə yüz ildir kimseye vazgeçmirib.
Doğru.
Türkmen de vazgeçmez. Zulüm belə rahat değil birden alenden gelip e, zulüm edeceksen, hakkını alacaksan o da üsküt olacak sana bakacak. O dönemler bitti.
Hı hı.
Türkmen milleti hakkını ne şekilde alır çok iyi bilir özü. Biz bu kurulan, tanımadığımız bu hükümeti kurulan her kim varsa kendilerine müracaat etsin.
Hı hı.
Bilsinler ki tek tek yönetim fayda etmez ve başarı da getirmez. Bunu çok denediler ve başarı elde etmediler.
Hı hı.
Mutlaka ve mutlaka bu azim milletin haklarını neyse gelip Irak Türkmen cephesini, bu millet Irak Türkmen cephesini seçti temsilci olarak. Başka hiç kimse yok.
Doğru.
Irak Türkmen cephesiyle oturup Irak Türkmen cephesiyle anlaştıktan sonra hükümet kurulabilir.
Hı hı.
Bu millete boşa ver, gelip dinlemeden, görüşmeden, anlaşmadan hükümeti kurup da ondan sonra ben sana bunları veririm, sanki dilenirik görev özünden, bu şekilde memleket idare edilmez. Bu, bu şekilde de Türkmenleri aldatabilmezler.
Hı hı.
Türkmenlerin haklarını yani vermek de biz alacağız.
Hı hı.
Vermeseler de biz almak yolunu çok iyi biliriz inşallah.
Doğrudur. Peki Sayın Vendavi, e, başkent Bağdat'ta e, maalesef o oturum gerçekleşti. Türkmenlere resmi davet olmadan e, mesela Irak hükümeti bunu nasıl kabul etti? Nasıl e, valiyi seçebildi?
Bizdeki siyasi bilgiler, çünkü bizim mesela yetkilerimizde, cephe başkanımızla, il meclis üyelerimizle başbakanla görüştü.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle başbakan bu gibi e, hükümet kurulmağına destek vermez.
Hı hı.
Bizim bu siyasi bilgilerimize göre.
Ama vali, valiyi seçtiler.
E, çünkü her zaman tavsiyesi görüşmelerinde Irak'ın devletin kurduğu Kerkük için kanuna uyarak dedi, bütün kavmiyetlerin temsil ettiği bir hükümet kurulsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama başbakanı da dinlemediler.
Hı hı.
Bir hükümet kurdular. Ben açık deyirəm, o çok kanallarda dedim, bu hükümet başarı getirmez.
Hı hı.
Bu hükümet bu şekilde çalışabilmez. dokuz kişiden bir hükümet kurulup Kerkük'ün istirler bütün kavmiyetine, Türkmanına da, Arabına da, Kürdüne de farz etseler başarı etmez. Yoktu. Tek yönetim Kerkük'teki bir hassas bir memlekette gelip zordan bir öz, yani büyük kavmiyeti yok ederek istiri başarı elde etsin, zorla bir şey yapsın, başarı etmez. Biz milletimiz susmayacaktı. Irak Türkmen cephesi susmayacaktı. Biz siyasetçiler buradan da sizin vesilemizden tüm Türkmen siyasetçilerimize bir seslenmekteyim. Bu hassas süreçte, bu riskli günlerde birlik beraberlikte hareket etmeliyiz. Başka taraflar Türkmen siyasetçilerin arasında araya girmek isteyen, fitne atmak isteyen, aralarda bir sıkıntı yaratmak isteyenlere fırsat vermeyelim.
Hı hı.
Kerkük'te bizim haklarımız var. O hakları almak için hep beraber olmalıyız.
Evet. Hı hı.
Ve kararlarda beraber alacağız. Biz Irak Türkmenleri Cephesi listeni kurduğumuzda bütün Türkmen siyasi partileri o listede yer aldık. O şekilde hareket ediyoruz. Ve hiç kimseye yetki vermemişik bizim listemizin adını konuşsun ve milletimizin adını konuşsun. Irak Türkmenleri Cephesini millet yetti. Bu kaymanı seçti. Bu kaymanın da inşallah kıyadası dirayetli, kıyadası attığı ardımlar milletin menfaati neyse Kerkük'te o şekilde hareket edecektir.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan bugüne kadar Irak Türkmen Cephesi Saddam döneminde kuruldu, Muarraza döneminde kuruldu. Bütün yerlerde bu milletin hakkını Mendeli'den Tilahfar'a kadar savundu. Bugünden de o sonra da aynen devam edecekti.
Doğru.
Biz bu tarihte geldik, o tarihte gittik dergi Irak Türkmen Cephesi her an Türkmen olduğu bütün bölgelerde mücadele verir. Çekilmeden bütün haklarımızı istemek için can veririz. Bütün yönetimdeki üst düzey kadrolarımızı şehit verdik.
Hı hı.
Bütün davamız bu milletin milli haklarını elde etmek için. Lütfen bu konuda kimlerse bizlerden siyaset yapmasın ve başta K Y B çok iyi bildi, Arap partiler bildi, Türkmen milletinin temsili Irak Türkmen Cephesi'dir.
Hı hı.
Bu attığı ardımlarından mutlaka ve mutlaka geri dönüp Irak'ın içerisinde Biz Bağdat'taki gittiği haklarımızı da unutmamışıq.
Evet.
Kerkük'teki de unutmayacağız. Halkımız, milletimiz bu hassas süreçte bizleri yalnız bırakmasın.
Hı hı.
Bakın ki bu memlekette sizleri ne, ne noktaya getirmek isterler.
Doğrudur.
Seni bitirmek isterler.
Hı hı.
Vatandaşım sen yanımda durmazsan, sen sandık başına gitmezsen, sen seçim kartı gitmezsen, sen protestolarda yanımda durmazsan, karşı tarafı bunu ister.
Doğru. Hı hı. Doğrudur.
Eminim ki bu milletin bugün bu şekilde bir gün içinde davetimize göre binlerce vatandaşımızın toplandığı bu bir iyi bir işareti, iyi bir destekti.
Mesaj.
Allah razı olsun o zaman. İnşallah da gelecek günlerimiz daha ciddi yardımlarımız olacak.
İnşallah, inşallah. Peki Sayın Vendavi, süremizin sonuna geldik maalesef. Son sözünüzü kısa bir şekilde alalım. Vatandaşlara neler söyleyeceksiniz?
Vatandaşlarımıza inşallah biz Irak Türkmen cephesi haklarımızı elde alacak. Bizimle milli partilerimiz vardı. Bu yolda sıkıntılar görebildik, riskler görebildik. Irak'ın içerisinde birçok taraflar bizi zayıf noktada isterler ama tek çözümümüz birlik beraberliktir. Birlik beraberlikten başka yolumuz yoktu. Lütfen bütün Türkmen siyasetçiler, Türkmen partiler, halk, millet, köy, kasaba bilmeden hepimiz tek elden, tek yürekten bu milletin hakkını hiç kimse rahat rahat yiyebilmez. Türkmen milletin hakkını aldık ve inşallah da alacağız.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Rica ederim.
Sevgili Türkmeneli Televizyonu ve Gündem Programı izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Bizlerle birlikte Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Sayın Kahtan Vendavi bulunuyordu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizleri izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyor. Hoşça kalın diyoruz efendim.